Herkese iyi akşamlar. Bugün tenis kortundayız. Tenis kortunda tenis oynarken en çok bize gelen hastalardan bir tanesi de tenisçi dirseği. Aslında hastaların çoğu tenis oynamamasına rağmen tenisçi dirseği olmaktadır. Bunun sebepleri de yanlış eşya kaldırma, ağır kaldırma ve zorlamadır. Genelde 40 yaşından sonra tenisçi dirseği olur. Adı tenisçi dirseği ancak kolun ve el bileğinin yukarı doğru kaldıran bütün kasların dirsekte kemiğe yapıştığı yerde bir tendinopati yani tendon hastalığı gelişiyor. Genellikle bu tenisçi dirseği hastalığı konservatif tedavi dediğimiz ameliyatsız tedavi teknikleriyle %90 iyileşiyorlar. Ancak %10 hasta cerrahi tedavi gerektiriyor. Yine de cerrahi tedaviye ihtiyaç olana kadar bir sene beklemekte fayda var. Çünkü hastalığın seyri biraz uzun sürüyor. Bundan başka bir de tenis oynayanlarda tenisçi dirseği olur. O da genellikle yanlış raket seçimi, yanlış vuruş tekniği ve yanlış tutuştan kaynaklanmaktadır. Herkese spor dolu, eğlenceli bir hayat diliyorum. İyi akşamlar.